Namaz zor gelmeyecek mümine. Bu namaz bana çok zor geliyor. İlk başta gelebilir. Ama nefsin başına basa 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 seni değil Rabbimi dinleyeceğim diyecek insan. Ben Allah'ım nefsim beni bıraksa da, ayaklarıma zincir taksa da, kalbimi, kafamı, gözümü, gönlümü karartsa da ben senden vazgeçmem ya Rabbi. Bedenimi senin huzuruna attım. Kalbim senin elinde. Ben bedenimi getirdim, sen de kalbimi sana getir ya Rabbi demeli. Yoksa namazdan tat almayınca spor olur o zaman. Hiçbir şeye fayda vermez. Kendisine de dışarıya da. Münafıkları tarif ederken Allah'ımız ve izâ kâmû ilâs-salâti kâmû küsâlâ. Onlar namaza kalktıkları zaman istemeyerek tembel tembel kalkarlar diyor. Bakara suresinden ayeti kerime. Hiç yorumlamayın. Ya hocam işiniz gücünüz Müslümanları korkutmak demeyin. Abi korkun. Ya nasıl diyelim, namaz yok, oruç yok. E gençsin zina edebilirsin. E faizdir çağın gerektirdiği. E zekattır sen kazanmışsın kime vereceksin? Değil mi? Vallahi biz dünyaya imtihan için gelmişiz, rahatlık için değil. Bunu düşünmek lazım. Birisi bize çok kolay bir din de anlatsa kendimizi kandırmış oluruz. Ama aslında dinimiz kolay. yirmi dört saatin bir saatini Allah'ımız bana ver diyor. Sana yirmi dört altın verdim, bir isteğim var. Biricik altını bana ver diyor. yirmi üçü senin olsun, biri benim olsun. Hem de sana ebedi hayatta onu kat kat vereyim diyor. Böyle bir pazarlığa insan yok der mi? Böyle bir ticareti insan kabul etmemezlik eder mi?